Arkadaşlar bu videomda YouTube'da canlı yayın nasıl yapılır tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Uzun bir video olacak ama referans bir video olmasını istiyorum. Canlı yayın öncesinde, sırasında, sonrasında neler yapmamız gerekiyor? Ses ayarları, görüntü ayarları vesaire hepsini tek tek tane tane anlatmaya çalışacağım. Çünkü canlı yayınlarda hataya pek tahammül olmuyor. O yüzden tüm detayları dikkatlice izleyip kaçırmamaya çalışın arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. Arkadaşlar ilk vereceğim tavsiye kanal harici hesabınızla deneme yapmanız. Hani kalkıp da direkt YouTube kanalınızda deneme yapmayın. Çünkü kendinizi bir önce hiç abonesi olmayan bir hesapta test etmek lazım. Orada bir hatalarımızı görmek lazım. O yüzden dediğim gibi ilk tavsiyem kanal harici bir hesabınızda önce bir deneme yayını yapın derim ben. Şimdi normal ben bir hesabımdan ilk önce deneme yapacağım. Oluştura tıklıyorum burada. Daha sonra canlı yapa tıklıyorum. Eğer siz ilk defa tıkladıysanız buraya kanalınızın bir onaylanma süreci olacaktır. Bu bir gün sürecek. Bunda işlemi gayet basit. Telefonunuza bir kod gelecek telefonunuzu yazdıktan sonra. Sonra o kodu gönderdikten sonra bir gün sonra onaylanacaktır kanalınız. Şimdi bu aşamayı bitirdiğinizi varsayıyorum. Böyle bir ekran bizi karşılayacak. Şurada yayın yapa tıkladığınızda böyle bir ekranla karşılaşacağız. Tabi direkt doğrudan canlı yayına gitmedik tabii ki de. Genel bazı bilgilere girmemiz gerekiyor. Canlı yayına başlamadan önce ben canlı yayın yapacağımız programı önce bir tanıtayım. Programımız OBS Studio arkadaşlar. Canlı yayın yapmak için en uygun, en popüler program diyebilirim. Bize çok çok büyük imkanlar sağlıyor. Canlı yayın imkanları sağlıyor bu program. Tavsiye ederim. Bu programı kullanın derim ben. Peki nasıl indirip kuracağız bu OBS Studio programını? Google'a OBS Studio indir yazdığınızda karşınıza çıkan ilk sayfaya tıkladığınızda zaten orijinal sayfasına yönlendirecek sizi ve şuradan direkt indirebilirsiniz. Kurulum işlemi de gayet basit olduğu için direkt ileri ileri sonlandır şeklinde kurulumu da uzun uzun anlatarak sizin vaktinizi almak istemiyorum. Masa üstüne OBS Studio programımız geldi şu anda. Üzerine tıklayın. Şöyle bir sayfa sizi karşılayacak. Şunu da söylemek istiyorum. Bu programı kullanan bazı kişilerde siyah ekran hatası olarak bildiğimiz bir hatayla karşılaşabiliyorlar. Bu sorunu aşmak için eğer YouTube'a yazarlarsa OBS siyah ekran çözümü diye Karşılarına çıkan ilk videoda zaten çözümü bulabileceklerdir. O yüzden ben bunu uzun uzun anlatmıyorum. Böyle problemle karşılaşan arkadaşlarımız bu yolla kısa bir şekilde bu çözümü aşabilirler. Şimdi bu uygulama sayesinde çok güzel şablonlar, çok güzel yapılar oluşturabileceğiz canlı yayın sırasında. Ancak size ilk önce ses ayarlarını göstermek istiyorum. Ses ayarlarını doğru yapmamız çok çok önemli. Çünkü ya bir videoda görüntü kötüyse, ışık çok iyi ayarlanmadıysa hani bir nebze olsun çekilebilir, yani izlenebilir. Ancak ses çok kötüyse, cızırtılar varsa, işte son ses açıldığında bile basık geliyorsa, çeşitli patlamalar varsa seste, bu hiç çekilebilen bir şey değil maalesef arkadaşlar. O yüzden bir ses ayarlarımızı çok iyi kurgulamamız lazım. Yani elimizdeki sistemle nasıl maksimum verimi elde edebiliriz? Bunun üzerine kafa yormamız lazım. Şimdi şu üstte bulunan yer masaüstü ses. Yani şu bizim sistem sesinin ne boyutta olacağını söylüyor. Örneğin bir video açtık, YouTube'da bir video açtık sistemde. Bu ne boyutta? Üstteki masaüstü ses onu söylüyor. Eğer siz herhangi kendi sesiniz haricinde bir şey dinletmeyecekseniz bunu sonuna kadar kapatabilirsiniz. Eğer dinletecekseniz de bunu sonuna kadar getirmeyin çünkü sizin sesinizi de bastırır. Ben şu anda sadece kendi sesimi kullandığım için sona dayadım bunu. Şimdi alttaki bölüm benim kendi sesim. Şimdi bunu sonuna kadar şöyle getirmeyin. Şu anda sonuna kadar getirdim. Sesimde patlamalar olacaktır. Şu anda çok kötü bir ses duyuyor olmanız lazım. Yani çok da sola kaydırırsanız sesim çok derinden, biraz derinden geliyor olması lazım. Bunun ideali şudur. Şöyle kırmızı alana çok fazla taşmayacak şekilde şu boyutlarda ayarlamanız lazım. Kırmızı alanı çok fazla aşınca seste patlamalar olur, bozulmalar olur. O yüzden şu kırmızı sınırı çok fazla zorlamamaya gayret gösterin. Benim tavsiyem şurada ayarlardan girin. Sese tıklayın. Şurada tepe ölçer türü var. Tepe ölçer türü. Bunu örnek tepe değil de gerçek tepeye tıklayın. Birazcık daha işlemciden yer ama buradaki kırmızı aralığı daha da dar yapar. Bu şekilde biraz daha sesimi arttırabilirim. Kırmızı alana taşmadan daha kaliteli bir ses elde edebilirim arkadaşlar. İlk olarak bunu yapmanızı tavsiye ederim. Yani bir daha göstereyim. Ayarlara tıkladım, sese geldim. Burada örnek tepe değil, gerçek tepe dedim.
İkinci olarak bu programın sunduğu bazı filtreler var. Bu filtreleri kullanmanızı tavsiye ederim. Yani ne demek istiyorum? Şimdi siz bir odadasınız. Arka planda diyelim fan çalışıyor veya gürültü yapan bir şey var. O sesi isterseniz bastırabilirsiniz. Belli desibelin altındaki sesleri bastırma imkanına sahipsiniz. Nasıl oluyor bu? Şurada bir çark simgesi var ya. Ona bir tıklayın. Şuradan filtreleri tıklayın. Geldim filtrelere. Ben de zaten şu anda aktif. Şuraya sağ tıkla ekle derseniz tavsiyem şurada gürültü filtresine tıklayın. Ben zaten tıkladım. Eşik bitişi ve eşik başlangıcı var. Şurada eşik başlangıcını uygun bir aralıkta alırsanız atıyorum belli bir desibelin altındaki sesleri bastırabilirsiniz. Mesela bakın şimdi ben şu anda çok kısık konuşuyorum. Çok kısık konuştuğumda bile sesim eksi 20 desibelin altına düşmüyor. Görüyorsunuz değil mi? O yüzden ben alt eşiği eksi 20'nin seviyesinde ayarlamam mantıklı olacaktır. Siz de ona göre en kısık sesiniz nasıl geliyor buradaki, en büyük sesiniz nasıl geliyor? Belli bir alt eşik ayarlayın ki o sesleri direkt atsın. Arka plandaki fan sesi, motor sesi artık ne varsa o sesi atsın. Ve temiz bir şekilde sadece sizin sesiniz duyulsun. Ayrıca sağ tıklayıp ekle deyip gürültü bastırma özelliğini de eklemenizi tavsiye ederim. Burada gürültü bastırma ve gürültü filtresini ekledikten sonra kapat diyorum. Daha sonra sizlere denetim masasından bazı ses ayarlarını göstermek istiyorum. Donanım ve ses dedim. Daha sonra sesin üstüne geldim. Kayıt diyorum. Mikrofonuma tıklıyorum. Burada düzeylerden mikrofonunuzun seviyesini ayarlayabilirsiniz. Mikrofon basınızı sonuna kadar arttırmanızı tavsiye ederim. Geliştirmelere geliyorum. Burada gürültü tutma ve akustik eko iptali seçeneklerinin ikisinin de tikli olmasını tavsiye ediyorum. Daha sonra gelişmişte varsayılan biçimde 16 bit 4800 Hz'de bende seçili burada. 4400 100 Hz'de var. Bende 4800 Hz'de seçili. Buradaki değer her neyse OBS'te ayarlara tıkladım. Sese tıkladım. Örnekleme sıklığı da onu ayarlayın. Ben de 4800 diye yani 48 kHz olarak şurada seçili örnekleme sıklığı. Siz de oradaki değerle buradaki değeri 1 yapın. Ses ayarları ile ilgili söyleyeceğim genel olarak şeyler bunlar. Çok kaliteli bir mikrofonunuz olmayabilir. Hani çok kaliteli mikrofonu olmayana kızmam. Benim de mikrofonum çok kaliteli değil ama elindeki sistemle maksimum verimi almaya çalışmayana kızarım. Yani öyle canlı yayınlar var ki Yani ses patlıyor, cızırtı oluyor. Ya ses kalitesi kötüyse hiç çekilmez arkadaşlar canlı yayın. O yüzden bu ses ayarlarını düzgün bir şekilde ayarlamak konusunda titiz olmamız lazım. Benim sesle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. İkinci olarak canlı yayın ekranını nasıl ayarlayacağız? Bundan bahsedeyim. Burası da çok önemli. Şimdi bize OBS Studio şu anda iki tane seçenek sunuyor. Yani sol tarafta sahnelerimizi ayarlayabiliyoruz. Sağ tarafta kaynaklarımızı ayarlayabiliyoruz. Sahne nedir? Yani bizim canlı yayın yapacağımız genel bu platformun adı. Mesela sağ tıkladım, ekle dedim. Bir tane buraya sahne ekleyeceğim. Deneme diyeyim mesela. Deneme sahnesi. Şimdi burada sağ tıklayıp ekle diyerek deneme sahnesi adında bir tane sahne ekledim. Şurada kaynaklar var görüyorsunuz. Şu kaynakların şu sol altında artı tuşu var, ekle tuşu var. Buna tıklıyorum. Artık buradan görüntü ekleyebilirsiniz, ses ekleyebilirsiniz, fotoğraf ekleyebilirsiniz, ekranınızın görüntüsünü ekleyebilirsiniz. Değişik değişik sizin hayal gücünüze kalmış değişik değişik tasarımlar yapabilirsiniz. Örneğin ben ilk önce ekran yakalama diyeyim. Ekranın bir görüntüsünü ekleyeyim şuraya. Şu anda OBS yayın sırasında ekranın görüntüsünü yansıtır. Şunu atıyorum şöyle. Ekranın şu kadarlık bir bölümünü kapsasın atıyorum. Şimdi diyelim logo eklemek istiyorum. Ekle dedim. Görüntü dedim. Tamam. Masa üstüne atmıştım ben logomu. Şöyle atıyorum. Şurada da logo bulunsun. Çok fazla özenmeyeceğim arkadaşlar. Genel mantığı anlatmak amacıyla burayı yapıyorum. Mesela kendi görüntümü ekleyeyim. Video yakalama aygıtına tıklıyorum. Tamam diyorum. Atıyorum sağ altta da benim görüntüm gözüksün mesela. Şimdi şöyle bir özellik de var. Belli yerleri kesip biçebiliyoruz. Diyelim benim bir tarafımda çok fazla duvar gözüküyor. Çok fazla boşluk var. Klavyemin alt tuşuna basıyorum. Klavyemin alt tuşuna bastım. Ve şuradan sağdan hop şu fazlalığı kesip biçebiliyorum. Mesela renk ekleyebiliriz. Artı simgesine tıkladım. Arka plandaki siyah renk yerine farklı bir renk elde edebiliriz. Renk yakalama olması lazım. Renk kaynağı. Tamam dedim. Mesela beyaz renk olsun. Tamam dedim. Bakın beyaz renk beni de kapladı. Ekran görüntüsünü de kapladı. Logoyu da kapladı. Buradan aşağı yukarı çekerek hangisinin hangi sırada olması gerektiğini ayarlamamız lazım. Renk kaynağını şöyle en aşağı getiriyorum ki her şeyin altında bulunsun.
Yani bu şekilde ayarlamalar yapabiliriz. Örneğin şöyle şu tasarımı da ben çok sık kullanıyorum. Bunu canlı yayınlarımda, soru cevap videolarımda. Şöyle sizler de dilediğiniz gibi hayal gücünüze kalmış. Dilediğiniz resmi eklersiniz, dilediğiniz görüntünüzü eklersiniz, ekran görüntüsü eklersiniz, dilediğiniz yazıyı eklersiniz. Buna göre kendiniz hayal gücünüze göre tasarım yapabilirsiniz. Çeşitli kaynaklarınızı eklersiniz buraya. Şunu da göstereyim. Kayan yazı eklemek de güzel olabiliyor. Kayan yazılar güzel durabiliyor canlı yayında. O nasıl ekleniyor onu göstereyim. Şuradan artı simgesine bir tıklıyorum. Önce sabit bir metin eklemem lazım. Ne diyorum? Metin diyorum. Tamam dedim. Örneğin şurada OBS yazısının altında canlı yayınımıza hoş geldiniz yazsın mesela. Şuraya yazıyorum. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Hatta büyük harflerle yazayım. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Şuradan yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Örneğin kalın italik seçtim. Tamam dedim. Rengini de değiştireyim şuradan. Siyah olsun. Çünkü beyaz arka plan ya. Tamam dedim. Şöyle çok büyük. Şöyle küçültüyorum. OBS Studio logosunun altına konumlandırmak istiyorum. Şurayı azıcık daha küçülteyim. Şurada dursun. Örneğin şuradan yine alt tuşuna basıyorum. Şu benim üzerime gelmesin diye şu kısmını kesiyorum. Siz diyebilirsiniz yazının bir kısmı gitti, ne olacak şimdi? Hiç önemli değil. Ben zaten kayan yazı oluşturmaya çalıştığım için o konumlandıracaktır kendini. Şimdi canlı yayın dedim. Şimdi o metnin üzerine sağ tıklıyorum. Eklediğim metnin üzerine sağ tıkladım. Filtrelere tıklıyorum burada. Filtreler. Ondan sonra şurada sol altta artıya tıkladım. Ondan sonra kaydır var burada. Kaydırın üzerine tıklıyorum. Bir isim verebilirsiniz. Ben vermiyorum. Tamam dedim direkt. Sağa sola veya yukarı aşağı kaydırabilirsiniz. Ben şöyle sola doğru kaysın istiyorum. Şöyle hızını ayarlayabiliyorum. Biraz hızlı kaysın. Kapat dedim. Görüyorsunuz solda yayınıma hoş geldiniz yazısını görüyorsunuz. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Tabi bu bitişik gözüküyor. Biraz daha araya boşluk koyayım ki daha iyi gözüksün. Tıkladım yazıma. Canlı yayınıma hoş geldiniz. 3 tane boşluk. Hatta 4 tane boşluk oluşturdum.
Şöyle azıcık küçülteyim. Görüyorsunuz sol altta canlı yayınıma hoş geldiniz yazısı akıyor. Sizler de dilediğiniz görsel koyarsınız, videonuzu koyarsınız, fotoğraf koyarsınız. Dilediğiniz tasarımı oluşturabilirsiniz. Şimdi biz OBS Studio'yu tanıdık. Ses ayarlarımızı nasıl yapmamız gerektiğini öğrendik. Nasıl tasarım yaparız, nasıl sahne oluştururuz bunu öğrendik. Şimdi de görüntü ayarlarımıza göz atalım. Şimdi görüntü ayarları için ayarlara tıkladım. Şurada videoya geldim. Burada 1920'ye 1080'i seçerseniz buradan 1080p yayın yaparsınız. Tabi bu upload hızınıza, internet hızınıza da bağlı biraz. İnternet hızınız fena değilse, iyiyse burada 1920'ye 1080'i seçebilirsiniz. Burada ortak FPS değeri var. Bu arkadaşlar saniyedeki kare sayısını temsil ediyor. 30 gayet işinizi görebilir arkadaşlar. Ve boyut azaltma filtresine de ben dokunmuyorum. Aynen bu örnek aralığında bırakıyorum. Şimdi çıkış ayarlarına gelelim. Önce bir kayda göz atalım. Burada kayıt biçimi olarak ben MP4'ü seçiyorum. Neden MP4'ü seçiyorum? Çünkü bu kayıt biçimi diğer video montaj programlarıyla uyumlu olduğu için rahatlıkla ekstra bir dönüştürmeye gerek kalmadan bunu video montaj programlarının içine atabildiğim için burada kayıt biçimini MP4 olarak ayarlıyorum. Sizde belki MP4 olarak değildir. Size tavsiyem burada MP4 olarak ayarlamanız. Onun dışında burada başka bir şeye dokunmuyorum. Yayın ayarlarına geldiğimde burada bit hızı var. Bu bit hızını YouTube'un bize verdiği oranlara göre, bize verdiği tavsiyeye göre doldurmak, uygun değeri yazmak mantıklı olacaktır. Örneğin biz 1080p yayın yapmayı istediğimiz için bize önerdiği YouTube'un 3000 ile 6000 arası. O yüzden buraya 3000 ile 6000 arası bir değer yazabiliriz. Yani çok fazla arttırırsak tabii kalite artacak ama canlı yayın sırasında kasmalar, donmalar olabildiği için önce deneme yayını yapın dememin sebeplerinden biri de bu. Buraya çok yüksek bir değer yazarsanız eğer canlı yayınınızda bir donma falan varsa sağlıklı bir deneyim elde edemezsiniz. Şimdi canlı yayın sırasında çeşitli donmalar, aksaklıklar olursa buradaki değeri bir miktar küçültmemiz lazım maalesef. Onun dışında söyleyeceğim burada başka bir şey yok. Ses ayarlarımızı yaptık, görüntü ayarlarımızı yaptık, çıkış ayarlarımız tamam.
Şimdi canlı yayına geçebiliriz. Şurada yayın bölümüne tıklıyorum. Burada hizmet olarak tabii YouTube'da yayın yapacağımız için YouTube'u seçiyorum. Ve buraya yayın anahtarımı girmem lazım. Peki nereden bulurum yayın anahtarımı? Şimdi canlı yayınıma ilk geldiğimde karşıma şöyle bir ekran çıkacak. İlk önce genel bilgilerimizi doldurmamız lazım. Ne olsun başlık adımız? Deneme yayını olsun örneğin. Deneme yayını. Açıklamaya da deneme yayınıdır yazayım. Bu bir deneme yayınıdır. Bu bir deneme yayınıdır. Buradan o canlı yayınınızın türünü seçebilirsiniz. Örneğin ben bir eğitim kanalıyım. Daha çok eğitim içerikleri paylaştığım için eğitimi seçiyorum. Bir küçük resim eklemenizi tavsiye ederim. Dikkat çeker. Şöyle bir küçük resim eklemiş olayım. Eğer çocuklara özel bir içerik çekmiyorsanız, küçük çocuklara özel bir içerik değilse hayır, çocuklara özel değil olarak şunu seçin. Aşağıda da yaş kısıtlaması var. Bunda da hayır, videom yalnızca 18 yaşın üzerindeki izleyicilerle kısıtlamayı seçiyorum. Eğer siz artı 18 bir yayın, canlı yayın yapacaksanız bunu seçmeniz lazım. 18 yaşın üzerindeki izleyicilerle kısıtla diye de herhalde böyle bir şey yapmazsınız. O yüzden şurada hayır'ı seçtim. Yalnızca küçük çocuklar için değil bu yayın. Yani artı 18 bir yayında değil yani olduğunu belirtmek için şunu da hayır olarak seçtim. Kaydete tıklıyorum. Şimdi bu ekranda işte deneme yayını, kategorim kişiler ve bloglarda kalmış. Neyse şunu eğitim yapayım. Çok önemli değil ama eğitim olarak kayıtlı olsun. Herkese açık. Ve şimdi yayın anahtarımı buradan kopyalayıp OBS Studio'ya yapıştıracağım. Şurada yayın anahtarı burada gözüküyor. Şuradan anahtarın tamamını görebilirsiniz. Ancak anahtarınızı kimseyle paylaşmayın buradaki yayın anahtarını. Çünkü başınıza iş açabilirler. Sizin yerinize yayın yapabilirler. O yüzden şuradaki yayın anahtarını kimseyle paylaşmayın. Ben buradan kopyalıyorum. OBS Studio'ya geliyorum. Daha önceki gibi ayarlara tıkladım. Şurada bakın yayın. Yayına geldim. Burada YouTube seçili. Şuradaki yayın anahtarını silip ben buradaki kopyaladığım yayın anahtarını buraya yapıştırdım. Tamam dedim.
Şimdi bu önemli safhadan sonra birkaç bir şey daha göstereceğim. Şurada DVR etkinleştirme diye bir şey var. Bu ne işe yarıyor? Eğer bu aktifse sizin canlı yayınınızı izleyiciler geri sarabilir. Yani full böyle canlı modda izlemezler. Diyelim ikinci saatinizdesinizdir canlı yayınınızın. Bir saat geri, işte yarım saat ileri vesaire sardırabilirler. DVR etkinleştirme onu gösterir. Başka ne gibi şeyler söyleyebilirim? Burada ultra düşük gecikmeyi seçmenizi tavsiye etmem. Eğer internet bağlantınız çok olağanüstü iyi, bilgisayarınız olağanüstü kaliteli değilse o ultra düşük gecikmeyi tavsiye etmem. Normal gecikmede kalması sizin için iyi olur. Bir miktar yayınınızda gecikme olacaktır. Bu gayet normaldir. Onun dışında ne göstereceğim? Şuradaki çark simgesine tıklıyorum. Eğer canlı yayınınızda bir şey tanıtıyorsanız, bir ürün tanıtıyorsanız şunun aktif olması gerekir. Canlı sohbet etkinleştir bölümünde kullanıcıların size soru sorduğu bölümü aktif eder. Canlı sohbeti tekrar oynatmaya izin ver bölümünde tekrar sizin videonuz yayınlandığında o video ile birlikte o canlı sohbetler de gözükür. Eğer gözükmesini istemiyorsanız tekrar o canlı sohbetlerin şurayı pasif yapabilirsiniz. Buradaki yavaş modu etkinleştir bölümü de dinleyicilerin size belli aralıklarla soru sormasına olanak tanır. Her zaman size soru soramazlar. Bu ne işe yarıyor? Atıyorum sizin canlı yayınınızı birçok kişi izliyor diyelim. 100 kişi, 200 kişi, diyelim 1000 kişi var canlı yayında. Herkes soru soruyor, yetişemiyorsunuz. Kafanız karışıyor. O yüzden belli aralıklarla burada saniye cinsinden o aralıklarla size soru sormalarına imkan sağlayabilirsiniz. Ancak diyelim canlı yayınınızda 5 kişi, 6 kişi falan var. O yüzden şu modu açmanıza gerek yok 5-6 kişi varsa. Neyse, bunu da kaydettim. Evet, yayın anahtarını da OBS'e kopyaladığımıza göre canlı yayın için her şey hazır arkadaşlar. Buradan artık yayını başlata tıklayabilirim. Yayını başlata tıkladım. Canlı yayına geçmeden önce arkadaşlar ben Faydalı Arkadaş kanalı olarak birçok işinize yarayacak faydalı içerikler ürettiğimi düşünüyorum. Bir kanala göz atıp abone olursanız işinize yarar diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve tekrar ekranıma geldim. Canlı yayın yapmak için yazılımı bağlayın diyor. Şu anda bağlandı. Bir süre sonra canlı yayına çıkacağım. Burada kusursuz bağlantı yazısını görüyorum. Gayet güzel. Burada akışın sağlık durumundan da kontrol ediyorum. Yayının durumu mükemmel. Yayın durumu iyi. Yani herhangi bir sıkıntı gözüme çarpmıyor şu anda. Bu arada şuradan sesinizi de kapatın ki siz canlı yayın sırasında eko yapmasın. Sizin sesinizle beraber arka planda ses çıkarmasın diye şurayı kapatmanızı tavsiye ederim. Şu anda her şeyi OBS üzerinden ayarladığınız sahneleri canlı yayına aktarabilirsiniz. Demiştim ya, hayal gücünüze göre birçok sahne oluşturabilirsiniz. O sahnelerin üzerine tıkladığınızda canlı yayınınızda ekranda çıkacaktır. Bu şekilde bu programla gayet düzgün, kusursuz canlı yayınlar yapabilirsiniz. Canlı yayına başlamadan önce cihazınızın gücünün tam olduğuna emin olun. Eğer laptop kullanıyorsanız prize takarak çalıştırın veya internet bağlantınızın güzel olduğuna emin olun. İnternet bağlantısını sömüren birisi varsa işte kardeşiniz vesaire deyin, rica edin ondan. Bakın canlı yayın yapacağım, herhangi bir aksaklık istemiyorum. Bir şey indiriyorsan onu daha sonra yapar mısın gibilerinden şeyler söyleyebilirsiniz. Yani canlı yayın sırasında söyleyeceklerim bunlar. Daha sonra ilk önce OBS üzerinden yayını durdura tıklarsınız. Daha sonra da YouTube üzerinden yayını sonlandırırsınız arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim, doğrudan canlı yayına gitmek mantıklı olmayabilir. Ekranda ilk önce işte şu saatte canlı yayın başlayacak ifadesini bir kullanıcılar görmek ister. Burada yayın planlaya tıklayarak da şurada aşağıda yayın planlaya geldim. Birazcık bekliyorum. Yayın planladan şurada atıyorum salı, şu anda saat 15.46. Diyelim 16.15'te yayın başlayacak simgesi göstermek için buradan saati ayarlayıp yayın oluştura tıkladığımda, şimdi ben yapmıyorum, işte filanca kanal şu saatte yayına girecek diye ekranda gösterir. Bu şekilde daha da mantıklı olabilir. Çünkü hemen bir kere de canlı yayına girerseniz diğer aboneleriniz canlı yayının başladığını, ne zaman başlayacağını bilmeyeceği için yayınınıza daha az kişi gelecektir. Bu şekilde yayını planla diyerek de canlı yayına gitmek daha mantıklı olabilir. Şurada yayın sırasında analiz bölümünde de aynı anda izleyen kullanıcı sayısı, sohbet hızı, oynatma sayısı, ortalama izlenme süresi gibi değerlerinize göz atabilirsiniz. Yayın sırasında söyleyeceklerim bunlar. Yayın sırasında neler yapabiliriz? Tavsiyelerim neler? Onlardan birazcık bahsedeyim.
Şu anda ben kanalıma giriyorum. Kanalıma girdikten sonra burada YouTube Studio'ya girdim. Videolara tıklıyorum. Şurada canlı yayınlar var. Canlı yayınlara tıkladım. Bakın buradaki canlı yayınımı kaydetmiş. Şu anda herkese açık. Siz tabi gizli, liste dışı olarak da ayarlayabilirsiniz. Size tavsiyem yayın bittikten sonra bu videoyu silinecek durumda ayarlayın. Onun ayarı da yapılabiliyor. Onu göstermeyi unuttum. Onu da gösteririm birazdan. Veya işte şu anda herkese açık ya. Şimdilik gizli yapın. Şu anda sadece kendiniz görün. Kaydettim. Şu anda kimse görmez bunu. Ama biz OBS'te aynı zamanda kayıt da yapıyoruz. Yayını başlat dedik ama yayını başlat demenizle birlikte kaydı başlata da tıklayın. Aynı zamanda OBS'e kayıt yapsın. OBS'te zaten aynı kayıt olacağı için siz bu kaydı istediğiniz video montaj programında kesip biçip düzenleyebilirsiniz. Peki OBS bu kayıtları nereye yapıyor? Ayarlara tıkladım. Şurada çıkışa tıkladım. Kayıt diyor. Şurada bakın kaydettiği yeri gösterir. Siz göz attan dilediğiniz yere, masa üstüne C'ye, D'ye dilediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Daha sonra kayıtlı olduğu yerden şurada videolar mesela şuraya, ben de buraya kaydediyormuş. O videoyu, son videom atıyorum bu. O videoyu dilediğiniz video montaj programına eklersiniz. Ben Camtasia Studio kullanıyorum. Dilediğiniz gibi düzenlemelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim tavsiyem bu şekilde yapın. Çünkü canlı yayın sırasında birçok boşluklar oluşuyor. Yani ne söyleyeceğinizi bilemediğiniz durumlar olabilir. Sadece yayın yapmayın. Kaydınızı da alın. Kaydınızı da aldıktan sonra video montaj programında düzenleyip tekrar kanalınıza yükleyebilirsiniz. İşin burası size kalmış arkadaşlar. Benim canlı yayın hakkında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Size canlı yayınla ilgili her şeyi tane tane tüm detayları anlatmaya çalıştım. Bunlara dikkat ederseniz herhangi bir sıkıntıyla karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.